Bir zamanlar bir âlim başında son derece gösterişli bir kavukla sultanı ziyarete gitti. Niyeti yaşadığı yerdeki yoksullar için sultandan para yardımı istemekti. Bu niyetini sultana açıkladığında sultan kendisine, "Hem böyle pahalı bir kavuk giyiyorsun hem de benden para istiyorsun," dedi kızgınlıkla. Sonra da sordu: "Bu kavuk kaç para eder sence?" 500 altın," dedi âlim. O sırada sultanın yanında bulunan vezir, "Yalan, hiçbir kavuk bu kadar para etmez," diye fısıldadı sultana. Fakat âlim ısrar etti. "Ben buraya sadece para istemeye gelmedim. Aynı zamanda pazarlık etmeye geldim. Bu kadar parayı bu kavuğa ödedim çünkü bütün dünyada sadece bir sultanın onu 600 altına alabileceğini biliyordum." Bu iltifat sultanın hoşuna gitti ve bilginin istediği parayı ona verdi. Alim kişi ise saraydan ayrılırken karşılaştığı vezire dönüp şöyle dedi: "Vezir Hazretleri, sen kavuk fiyatlarından anlıyor olabilirsin. Ama unutma ki insan duygularından anlamak bu dünyada çok daha kârlı bir iştir."